Hop ben geldim.
Ay Suat abi.
Ne yapıyorsun yavrum?
Abi yeni projeler, yeni aksiyonlar, yeni enerjiler.
Bu ne?
Ben de bilmiyorum. Bu Nissan'ın bir şeyleri ama yine beni buluyor bunlar ya. Vallahi ya.
Hadi bakalım.
Öyle diriltilmez diyorlar ama burada diriltiyor.
Bu direksiyon lazım mı sana?
Yok abi o senin olabilir, istediğin gibi değiştir.
Aa, hayatıma yön veririm.
Ayak kaldı.
<laughs>
Bu Nissan'ın bu boş ver şu an abi. Daha başlamadık. İnşallah yarın başlangıcı veriyorum. Çünkü diğer araba koşturmaktan bu 1-2 gün biraz sekti.
Evet.
Başlıyoruz. İlk iş manifold dediğim gibi atıyoruz. Tak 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 tesisatı mesatımı ayıklıyorum. Benzin pompası buradaydı. Onu hemen söküyoruz. Hemen yeni yakıt raylarını, yakıt borularını yapıyorum. O sırada akü söküyoruz. Arkıyoruz. Ana cereyan kabloları bilmem nesini, su sistemini hepsini sökeceğiz.
Mamını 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 mikrofon şov.
Yok şu hemen şöyle duruş. Neyse. Bunları iyicene ilk işimiz çıplak soymak. Yüz yüze konuşacağız abi. Yüz yüze.
Vay.
Çıplak.
Fazlalıklarını çıkar da yüz yüze konuşalım. Hadi bakalım.
Aynen abi. Makyajı atıyoruz ilk önce. Ondan sonra yüz yüze konuşacağız. Ondan sonra ilk iş ana mekanik olarak benzin hattını çekeceğim. Benzin hattını çekiyorum. Bitiriyorum. Pompayı arkaya koyuyoruz. Pompa, filtre vesaire olayını.
Ha, ben dün öğrendiğim şey pompa çekmek için değil itmek içindir.
Aynen. Aynen abi.
Hadi bakalım. Bak yazdım ben bunu biliyor musun?
Pompa itmek için basmak.
Duvarıma yazacağım.
Pompayı buraya koymuş. Bu yanlış bir şey. Pompanın basması lazım. Bu kolayına gelir insanın. Direkt burada hortumla küçült müçült hortum büyüt bilmem bağla, öyle değil. Ama arkaya koyacağız. Arkaya güzel bir yer bilmiyoruz. Bu arada ilk kez yine bu Lada 2105 2107 denen bu kasayı ilk kez uğraşacağım. Ama saman olsa biliyoruz da şeyine. Hemen bunu yapacağım. Ana mekanik şey. Sonra Erkan abi liste yapmış. Hani benim bildiklerimin haricinde bir şeyler daha aklına takılan her şeyi yazmış. Onları kontrol edeceğiz. Çünkü her şeyi söktük. Tesisatını, mesisatını her şeyi ayıklayacağız. Bu arada normal motor değil, diğer tesisatını hani olabildiğince sade bir şekilde gözükmeden yapacağız. Çünkü her yer bant spek olmuş. Bu biraz kötü. Yine Rusçamızı konuşturacağız. Rus pilotlarını bulacağız. Ki şeylerin neyin nereden olduğunu bilelim. Fazlalıklarını ayıklayalım. Çünkü mevcut bir sistemimizde hep eklemiş, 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 oralar hep karışmış. Onları da güzelce ayıklayacağız ki fazla kullanmadıklarımızı.
Komple, komple soyacağız diyorsun.
Aynen. Çırılçıplak kalacağız abi. Yani çırılçıplak derken öyle yani ağdasına kadar yapmayacağız. Hani boyası kalacak işte.
Ha.
Ondan sonra girişeceğiz. Amacımız hafta içi.
Bu rengi görünce aklıma ne geldi? Yıllar yıllar önce bir arabanın bir boyasını sökmüştük sanki.
Evet. Golf'ün. Golf Cabrio.
Bu renk aynen.
Aynen bu rengin benzeriydi işte.
O kimyasal var ya kimyasal.
Aynen.
Benim geçmişimi sildi.
<laughs> Geçmişim Aynen.
<laughs> Nasıl bir kimyasal ya? Ne günlerdi be. Nereden nereye?
Ya işte. Sonra da en güzel şey geri kalan toplama işini yapacağız. Tabii gözle gördüğümüz illaki bir şeyler, onları da değiştireceğiz. Lifte kaldırdığımızda yine göreceğimiz bir şey olacak, onları değiştireceğiz. Vesaire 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 uğraşacağız. Erkan abinin Arabalarını her zaman severek uğraşıyoruz. Herkesin arabasını yapıyoruz ama Erkan abinin yeri ayrı. Onları da bitirdikten sonra yeni projelere geçeceğiz.
Futu tu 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 tu.
Hemen dükkan içine bir circle yapıyoruz. Hangi araba girecek, hangisi çıkacak, hangisi girecek, hangisi çıkacak hemen yerleştirmesini yapıyoruz. Oturtuyoruz. Dışarıdakiler giren, bu arada dışarıda bir sürü gelip gidecek. Aynı zamanda dışarıyı kontrol etmek için uğraşıyoruz. Dışarıda yerlere etti ve şeylerine.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bak sen burada çalışıyorsun, bedenini yoruyorsun ama gerçekten o araba şuraya gelecek, bu araba buraya gelecek. Ya kafayı sıyırır insan ya.
Abi bir de düşün, yüzlerce kablo arasında uğraşıyorsun.
Yemin ederim.
En ufak hatada çöp. Yani beyni yaktığını beyin pat diye yanmıyor. Beyni yaktığını anlamıyorsun. Niye çalışmıyor bu diyorsun. Sonra aa ben bunu yaktım kesin diyorsun. Yani o yüzden en ufak hataya yer yok. Elektrik işi en ufak. Sen burada bir şey yaparsın komple araba yanar. Sadece burası yanmaz. 12 volt böyle bir şey. Ha ne olacak 12 volt biz dilimizde tutarız değil. 12 volt tutuştu mu tutuşur. Ve normal yangın söndürücü de söndürmez. Aynı zamanda mekanik. Ben çok görüyorum. Yani bu arabada da benzin kaçağı var. Bu arada. Kullanırken gördüm benzin kokuyordu abi. Benzin kaçağı ben daha şu an hani her yer kapalı olmasına rağmen enjektörlerin dibinden gördüm. Birinci enjektörden o-ringinden aşırı derecede kaçırıyor. Yani buna incik boncuk şey ama çok tehlikeli abi.
Tehlikeli. Tehlikeli.
Yandığı anda tutamazsın bir daha.
Yolun ortasında, uzun yolda, kuş uçmaz, kervan geçmez yerde araban tutuşursa sıkıntı.
Tabii. Aynen. Bu arada tesisatta da bağlantısı yapılıp da bağlanmamış kopmak üzere olan kablolar var. Yani bunlar bile gidişinde bile etki edecek.
Ya tesisat konusunda rahat yani, kafa rahat.
<laughs> Herkes öyle söylüyor da ben her arabaya başlarken bir düşünceli başlıyorum hani.
Ya. Ya tabii canım, içi seni dışı bize.
Ya ne olacak yaparsın Serhat, en iyi bildiğin şey böyle değil. Abi şu an mesela benim hiç bilmediğim bir şey bu. Hani bilmediğim derken şu, Lada'nın orijinal beyin tesisatıyla şöyle bilmemesi falan. Yani içerisi de gördüğün gibi abi şeyin içine atılmış. Bak abi. Şuraya bir gel.
Geldim.
Dur şuradan ışık da tutayım.
Oh.
Yani sonuçta bakınca diğer 124 gibi şeyler benzer. Bak beyni meyni buraya atılmış, görüyor musun?
Oy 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 oy.
Yani ev sen buraya bir şey koymak istesen koyamayacaksın. Ne yapacaksın abi?
Oğlum sen onu bırak da telefonu çekeyim diye buradan başka bir şey çekersin.
Ya düşün. Ya biz yine ne yapacağız?
Ya gerçekten ama hani tam kimi yapmış bilmiyorum.
Altına.
Ben işten anlamam. Ben kameramanım. Ama yani çok tehlikeli. Gerçekten tehlikeli. Gerek var mı?
Neyse.
Yok.
Artık daha fazla tutmuyorum. Biz de gidelim. Daha başka koşturacağımız yerler var. Oraya gidiyoruz. İşleri devamını artık ben tek başıma da çekerim. Yine sen de sonlara doğru. Sen yine gelsin müsait olunca abi.
Ya ben bir şehir dışına çıkayım artık.
Aynen. Ona göre şey yapacağız. Ben yine çalışmaya devam.
O zaman görüşmek üzere.
Ama bir şey unuttunuz yine.
Neyi unuttuk?
Oğlum bir çan sesi geliyor.
Giorno d'intorno girato, delle belle turbando il riposo, Narcisetto ad uncino d'amor.
Oğlum abone olmayı bırak, çana falan basmışlar. O zaman görüşürüz abone olduğunuza göre. Görüşmek üzere. Bay bay.
Delle belle turbando il riposo, Narcisetto ad uncino d'amor. Cherubino alla vittoria, alla gloria militar, Cherubino alla vittoria, alla gloria militar.